iki bin ikiden bugüne Türkiye'nin sağlık atılımları. Türkiye'de merkezi bütçeden Sağlık Bakanlığı'na ayrılan pay iki bin ikide iki nokta iki milyar lirayken iki bin yirmide elli dokuz milyar liraya yükseldi. Devlet iki bin ikide sağlık alanında toplam on üç buçuk milyar lira harcama yaparken iki bin yirmide bu rakam yüz seksen sekiz milyar liranın üzerine çıktı. iki bin ikide Türkiye'de üç yüz yetmiş sekiz bin kişi sağlık sektöründe çalışıyordu. iki bin yirmide ise bir milyon kırk üç bin sağlık çalışanı var. Türkiye'de iki bin ikide toplam bin yüz elli altı hastane hizmet veriyorken bugünkü hastane sayısı bin beş yüz elli civarında. iki bin ikide Türkiye'de aile sağlığı merkezi bulunmuyordu. Bugün yaklaşık sekiz bin aile sağlığı merkezi faaliyet yürütüyor. on sekiz sene önce Türkiye'de hiç şehir hastanesi yoktu. Bugün toplam yatak kapasitesi kırk dört bin dört yüz dokuz olan on şehir hastanesi hizmet veriyor. iki bin yirmide toplam yatak kapasitesi altı bin iki yüz otuz iki olan beş şehir hastanesi, iki bin yirmi birde ise toplamda yedi bin beş yüz elli dokuz yatağa sahip üç şehir hastanesi hizmete girecek. iki bin ikide Türkiye'deki hastanelerde toplam on sekiz bin dokuz yüz otuz dört nitelikli yatak varken bugün sayıları yüz kırk binin üzerinde. Türkiye'deki hastanelerde bulunan toplam yoğun bakım yatak sayısı iki bin ikide iki bin iki yüz on dört iken bugün bu sayı kırk iki binden fazla. Bu haliyle Türkiye, tüm dünyada yüz bin kişi başına düşen yoğun bakım yatak sayısı sıralamasında birinci sırada yer alıyor. iki bin ikide Türkiye genelinde dört yüz seksen bir adet yüz on iki acil yardım istasyonu varken bugünkü sayı iki bin sekiz yüz kırk. Türkiye'de iki bin ikide altı yüz on sekiz adet ambulans varken bugün beş bin dört yüz altmış dokuz ambulans hizmet veriyor. iki bin ikide Türkiye'de ücretsiz kanser taraması diye bir hizmet yoktu. iki bin on dokuzda ise yedi milyon kişiye ücretsiz kanser taraması yapıldı. iki bin ikide Türkiye'de evde sağlık hizmeti diye bir uygulama bulunmuyordu. Bugün yılda iki yüz binden fazla kişiye ücretsiz evde sağlık hizmeti veriliyor. Türkiye'de iki bin ikide hiç yokken bugün on yedi ambulans helikopteri hizmette. Yine iki bin ikide hiç ambulans uçağı, deniz ambulansı ve yoğun bakım obez ambulansı olmayan Türkiye'de bugün üç ambulans uçağı, altı deniz ambulansı ve doksan bir yoğun bakım obez ambulansı hizmet veriyor. Türkiye son on sekiz yılda e-reçete, e-nabız, e-rapor gibi dijital sağlık sistemlerini hayata geçirdi. Merkezi hastane randevu sistemi ile hastanelerde sıra beklemek tarihe karıştı. iki bin ikide Türkiye'nin ulusal afetlere karşı hazırladığı bir eylem planı yoktu. Nisan iki bin on dokuzda Ulusal Pandemi Acil Eylem Planı hazırlandı. Tüm dünyayı etkileyen koronavirüs salgını Türkiye'de bu plana göre yönetiliyor. Tüm bu sağlık atılımlarıyla iki bin ikide yüzde otuz dokuz nokta beş olan sağlık hizmetlerinden memnuniyet oranı yüzde yetmiş iki nokta üçlere kadar yükseldi.